Merhaba arkadaşlar. Yine Atkaracalardan sesleniyorum. Buradan e, doğal yaşam, stressiz hayatla ilgili videolar çekmeye devam ediyoruz. Yalnız e, bugünkü konumuz biraz farklı. Çünkü çok fazla soru geliyor. Bana en çok sorulan sorulardan biri, çadırda hayvancılık yapılır mı? E, bizde de bir çadır örneğimiz var. Bugün bu soruya cevap vereceğim. Buyurun, çadıra doğru girelim. Vay, markayı göstermeyelim. Biraz duraklatabilir miyiz? Işıkları yakalım. Evet, e, burası bizim çadırımız. on metre eni var. kırk beş metre boyu var. E, genelde çadırlar on veya on iki metre eninde e, oluyor. Boyda sorun yok. Boyunu siz ayarlayacaksınız. İstediğiniz ebatta yaptırabilirsiniz. E, şimdi çadırda hayvancılık yapılır mı? Evet, e, çok güzel yapılır arkadaşlar. E, bizim binalarımız son derece güzel, e, çelik yapılar, pahalı yapılar. Ama ben e, aklıma girdi, bu çadırı mutlaka denemem lazım dedim. Çünkü son yıllarda çadır çok moda. E, yanına bir de çadır yaptırdım, yaptırdım. Bakalım e, çadırın çevre şartları ne oluyor diye. Şimdi bir çadırda e, iki şeye dikkat edilir. Taban kuru olacak, havası temiz olacak. Şimdi tabanımız toprak. Bakınız, gübreler neredeyse toz halinde. Bu e, kuru olduğunu gösteriyor. Yani hayvanların yaptığı idrar e, toprak emiyor, gidiyor. Yalnız bunun için e, çadırın biraz yüksekte yapılması lazım. E, taban suyu olmaması lazım. Eğer yüksekte yapamıyorsanız çadırı mutlaka kenarına bir delikli drenaj borusu koymanız lazım. Eğer alttan, yani tabandan e, su almayı engellerseniz e, hiç e, çamur problemi yaşamazsınız. İkincisi havalandırma.
Çadırlarda havalandırmanın mutlaka e, mahyadan, mahya tipi bacalarla yapılması lazım. E, şimdi ben hep çadırın güzelliklerini size söylüyorum burada. Söyleyeceğim de. E, telefon geldiyse duraklatabilirsin videoyu. E, yalnız e, maalesef biz önce acemilik e, bu çadırı ciddi bir firmaya yaptırmadık. Bunun sıkıntılarını çekiyoruz şu anda. Ama o sıkıntıların da bir kısmını düzelttik. Bu sıkıntılardan bir tanesi baca sıkıntısı. O zamanlar firma bize, biz yuvarlak baca yapıyoruz, başka da baca tipimiz bizim yok dedi. Dolayısıyla yuvarlak bacaları gördüğünüz gibi e, yaptırdık. İlk yaptırdığımızda maalesef e, çadır e, içine kokudan girilmedi arkadaşlar. Çünkü e, yan pencerelerden temiz hava girer, pis hava ısınarak e, yukarı doğru, mahyaya doğru çıkar. Pencereden giren temiz hava, bakınız, e, çadır yapısı oval olduğu için e, çadır kenarı boyunca yükselir, kirli havayı da alır, bacadan dışarı çıkar. Normalde böyle olması lazım. Fakat bizim kirli havamız e, yukarı doğru dolaşırken şu yuvarlak bacaların alt kenarlarına, yani on beş santimlik bir alt çıkıntısı var. Çarpıyor, dönüyor, tekrar aşağı iniyor. Dolayısıyla ilk başlarda havalandırmayı e, başaramadık yani. Çok problem yaşadık. Hatta o zamanlar biraz çözebileyim diye bir yetmiş santim çapında bir e, vantilatör koydum. Ama maalesef bu vantilatör de e, işimizi çözmedi. Yani bu kadar büyük bir alana bu küçük vantilatör ne yapabilir ki? E, o zaman ben bunu başka bir çadır firmasına sordum. Ya bu havalandırma problemini nasıl çözeceğiz? Abi dedi, e, tek çözümü mahya tipi havalandırmadır dedi. Mesela bu kırk beş metre boyundaki e, çadıra mahya tipi bacalardan, ki bunların eni boyu iki metre falan oluyor. Aşağı yukarı e, yedi sekiz tane koymak lazım. Biz sadece beş tane mahya baca açarak e, bu sorunu hallettik. Şu anda hiçbir havalanma problemi çekmiyoruz. Mahya bacalar çok güzel çekiyor. E, hava pencereden giriyor, mahyadan çıkıyor. Dolayısıyla havalandırma ile ilgili hiçbir sorunumuz kalmadı. Nitekim şu anda Hiçbir koku yok. Gözlerimizde yaşarma yok. Dolayısıyla hayvanlarımız da refah içerisinde e, hiç ciğer problemleriyle karşılaşmadan e, burada yaşamaya devam ediyorlar. Gerçi şu andaki içerideki hayvan varlığı çadırın normal e, kapasitesinin altında. E, bunu da bir bilgi olarak söyleyeyim. Bu çadıra daha fazla hayvan konabilir. Yaklaşık kapasitesi iki yüz elli hayvandır. E, dolayısıyla hayvan kapasitesi şu anda içeride az. E, biraz daha artsa, yani iki yüz elli hayvan da koysak gene çadırın havası bu şekilde, e, altlık, altlığın kuruluğu bu şekilde olacağını size garanti ediyorum. E, bakınız ortada bir e, yem konveyörümüz var. Normalde yapılan çadırlarda böyle yem konveyörü göremezsiniz. Yem konveyörü pahalı bir yatırım. E, herkes çadıra koymak istemez. E, biz çadıra böyle bir konveyör yaptığımıza göre çadırı normal bir bina gibi kabul ediyoruz. Ve o kadar memnunuz çadırımızdan. Traktör gelir, kapıdan yemi döker. E, hayvanların otları konveyör boyunca ilerler. Hiç içeriye girmeden e, yemleme problemini de bu şekilde hallediyoruz. Şimdi bizim çadırımızın tabii firmadan kaynaklı e, önemli problemlerinden biri de pencereler. Bakınız, bunu yapan firma çadır brandasını gerdi. Sonra ellerine maket bıçağını aldılar. Bu pencere yerlerini kestiler, oydular. Bu şekilde pencereleri bıraktılar, gittiler. Pencere böyle olmaz arkadaşlar. Pencerenin mutlaka çerçeveli olması lazım. Ve açılır kapanır olması lazım. Şimdiki pencereler çerçeveli oluyor ve içeriye doğru açılması lazım. Yani şu şekilde açılması lazım. Bu şekilde açılırsa ee, içeriye giren hava hayvanların üstüne çarpmadan yukarıya doğru çıkıyor. Kirli havayı alıyor, mahyadan çıkıyor. Bir de buna dikkat etmek lazım. Yani bazı çadırlarda e, pencere dışarı da açılabiliyor, içeri de açılabiliyor. Doğrusu içeri açılması ve yukarı doğru açılması arkadaşlar. Şimdi e, çadırı yaptırdıktan sonra e, üreticinin de üstüne düşen görevler var. E, şimdi çadırın içinde bir astar branda var. Bakın bu astar.
Arasında beş ila on santim kalınlığında bir e, cam yünü. Dışında da asıl kendi brandası var. Dolayısıyla izolasyonu çok güzel olduğu için e, damlama problemi hiç olmaz. Eskiden bilirsiniz çadırlarda hep damlama problemi çok fazla olurdu. Çünkü çadırlarda izolasyon olmaz. Şimdi izolasyon olduğu için çadırlarımız yazın serin, kışın sıcak ve damlama problemi yok. Şimdi damlama problemi nasıl oluşuyor? Tabii burası aynı zamanda nemli bir ortam. Hayvanlar sürekli soluyorlar. E, nem üretiyorlar. Bu e, nem e, yukarı doğru çıkıp da soğuk çadır çeperine değdiği vakit damlacıklar halinde yere damlamaya başlıyor. Yoğunlaşıyor yani. Ama şu anda bizim çeperlerimiz soğuk olmadığı için, yani izolasyondan dolayı sıcak olduğu için damlama problemleri de bu şekilde ortadan kalkmıştır. Yalnız e, işte üreticinin yapması gereken görevler derken şu kenardaki duvarı kastediyorum. Buraya bir metre boyunda ya bir duvar örersiniz, ya bir O S B vidalarsınız veya bir trapez saç vidalarsınız. Yani çadırın bir metre e, boyunca kenarı kapalı olması lazım. Çünkü hayvanlar bu e, astarı tırtıklıyor arkadaşlar. Tırtıklayınca deliyor. İçindeki izocamı çıkartıyor, yiyor. Bunları önlemek için kenarında böyle bir önlem almak lazım. Biz bunu sekiz santim genişliğinde yutongla yaptık. Ve evladiyelik oldu. Bir O S B ile yapılabilir. Ee, şu makaslara O S B vidalanabilir. Veya bir trapez saçla yapılabilir. Ee, her şeyle yapabilirsiniz. Yeter ki şu kenarı bir metre yüksekliğinde e, kapatabilelim. Şimdi bir ara verelim. Evet, e, şimdi de ara verdik. Çadırın sağ bölümüne girdik. E, sol tarafta koçlarımız, koç adaylarımız veya erkek toklularımız vardı. Damızlık e, hüviyetinde olanlar arkadaşlar seçilir, buraya konur. Burada bir taraftan büyürler, bir taraftan satılırlar. Aynı zamanda biz de koç ihtiyacımızı buradan karşılarız. Bu hayvanları kullanırız. Burada da küçük e, aşağı yukarı altı aylık toklularımız var. Dişi toklular. Bunlar misafir burada, satıldılar. Yakında bir hafta sonra İzmit'e gidecekler. Şimdi çadırın Karşı tarafında, yani arka tarafında gördüğünüz gibi iki tane büyük kapımız var. Ben bu kapıları özel yaptırdım. Bu kapıların görevi içeri traktör rahatlıkla girebilsin ve tabandaki e, gübreyi zaman zaman dışarı çekebilsin diye. Nitekim burası e, beş altı ayda bir traktör tarafından temizlenir. Traktör rahatlıkla içeri girer, gübreyi alır, dışarı çeker arkadaşlar. Çadırın önüne padok da yapabilirsiniz, gezinme alanı. Nitekim bizde böyle bir gezinme alanı var. Orayı da ben size göstereyim. Hadi bir çıkın bakalım. Evet. Evet, burada da işte tahtayla çevrili bir gezinme alanı görüyorsunuz. Hayvanlar istedikleri zaman çıkarlar buraya. E, dolaşırlar, giderler. E, isterseniz e, bugünkü çadırla ilgili e, videoyu burada kapatalım. Yeni videolarımızda, doğal yaşamla ilgili videolarımızda buluşmak üzere. E, hoşça kalın.